Tartışmalara rağmen 5 üye seçildi. Geri kalan üyeleri de Cumhurbaşkanı seçecek, atayacak. Bir hakimin üzerinde ne olmaz diyor. Cumhuriyet Halk Partisi bunun hatırlatmasını yapıyor. Cep olmaz, düğme olmaz. Aynı zamanda da rozet olmaz. Partili kimliği taşımaz hakimler. Bu hatırlatmalar var ve siyasetteki tartışmalarında sizler de gördünüz. Şimdi bu memlekette oldu. Terörist anmasına izin verildi. Vali rest çekti. 19 Mayıs günü de gözyaşlarını tutamadı. Yine bu memlekette oldu. MHP lideri Devlet Bahçeli süreç için meclis ve komisyon çağrısı yaptı. AK Parti şimdi değil dedi. Sürecin şeffaflık içinde ilerlemesini istiyor Milliyetçi Hareket Partisi ve lideri Devlet Bahçeli. AK Parti ise hayır şimdi gerek yok. Şöyle bir bakalım. Terör örgütü PKK silah bırakacak mı bırakmayacak mı onu görelim. Yani şeffaf bir biçimde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulması gereken bir konu var. Diğer tarafta da yine terör örgütünün bildirisi yaptığı o çağrıda nereye atıf yapılıyordu? İmralı'ya. Terörist başı bu süreci kendisi yürütsün denilmişti. Şimdi meclis mi İmralı mı? Şimdi karşımızdaki tabloyu sizler de görüyorsunuz. Sonra mahkeme Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptali kararına izahat istedi. Hem de 36 belge ile 18 Mart tarihinde Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edildi. Peki günlerdir, aylardır hani ne oldu sonra tebligatta bile açık adres bulunamamıştı. Apar topar tam da böyle PKK'nın fesih açıklamasına denk gelen günde tarihte o diploma iptalinin tebligatı ulaştı. Ama mahkeme diyor ki iptal ettiniz de hani neye dayanarak iptal ettiniz? Bir Türkiye anlayamadı. Biz de anlayamadık. Bir anlatın diye 36 belge istedi. Sonra sistem çöktü demişlerdi. Kimlerden söz ediyoruz? TÜSİAD Başkanı'ndan. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı'ndan söz ediyoruz. Bu memlekette sistem çöktü. Bakın Kartalkaya'ya, bakın sokağa, insanların yüzü gülüyor mu? Açıklamaları yapmışlardı. Sonra gözaltı işlemi. Sonra yurt dışına çıkış yasağı işlemi geldi. Ve yine haftalar sonra bu iki önemli isim, iş dünyasının iki önemli ismiyle ilgili yeni bir karar var. Yurt dışına çıkış yasakları kalktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yeni bir dalga operasyon, gözaltılar ama polis de değil, jandarmayla. Acaba neden? Neden polis yerine jandarma tercih edildi? Bu operasyonu neden onlar yaptı? Haberi bir izleyelim, sonra gazetelerden okuyalım.
Yeni bir kumpas dalgasıyla bana ve arkadaşlarıma itibar suikastı yapmaya çalışıyorlar. Aha Ekrem İmamoğlu burada. Ben buradayım, bana gelin bana.
Akın Gürlek'e söylüyorum bak, yaptığınız iş hukuku ayaklar altına almak. Gözaltına alınanlardan bir tanesinin geçmişte bir gönül ilişkisi varmış. O ilişki bitince görevden alınmışmışmış. Bu mu turbun büyüğü? Terbiyesizliğin büyüğü bu ya.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne 3. dalga operasyonda 22 kişi gözaltına alındı. 19 Mart ve 26 Nisan'daki operasyonları Mali Şube ve Terörle Mücadele polisleri yapmıştı. Bu kez operasyon talimatını polise değil jandarmaya verdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. CHP lideri Özgür Özel açıklama bekliyoruz dedi.
Yoğunluklar düşerek olabilir, gizlilik düşerek olabilir. Bence savcılık bir açıklama yapsın. Bunu niye yaptı? Olur olmaz açıklamalar yapan savcılığın esas bu noktada bir açıklama yapması lazım.
Herkesi tehdit etmeyi bırak. Ben buradan bağırıyorum. Gel millete gidelim. Tek dertleri var. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu kadar taş düşsün başına senin.
Belediyeye bağlı Medya AŞ ve Kültür AŞ'nin ihaleleri mercek altına alındı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Taner Çetin'in de aralarında olduğu gözaltıların gerekçesi reklam ihalelerinde usulsüzlük iddiası. 22 şüpheli nitelikli dolandırıcılık, rüşvet ve yolsuzluk gibi suçlamalarla karşı karşıya.
Üçüncü dalga yine algı yaratmaya yönelik. Duydum, ettim falan filanın yeni tehdit, yeni şantaj, yeni itirafçılığa zorlamalar için yeni kişilere ihtiyaç var. İçeridekilerin canını çıkardılar, olmuyor. Psikolojik harp yürütüyor. Hukuken yenemedim, dedikoduyla yıpratacağım. Aile saadetini bozacağım. Hepsi yalan, gerçek olsa sana ne?
Önceki operasyonların aksine gözaltına alınan isimler Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne değil, İstanbul İl Jandarma Komutanlığı Maslak Kışlası'na götürüldü. İfadeleri de jandarma ekipleri tarafından alınacak. Savcılığın neden polise değil jandarmaya operasyon talimatı verdiği konusunda henüz resmi açıklama yapılmadı.
Bu ülkede adalet olsun diye çalışacağız. Çünkü bu süreç artık ya adalet ya sefalet. Kumpaslara, entrikalara, fitneyle, fesatla kurdukları oyunları başına yıkacağız, başına.